İsmi söylediği için bir spoiler yemezsiniz. Herkes sallıyor şu an. Özetle hepsini bana izletti. Bütün ölen karakterleri, bütün yaşanılanları izletti izletti. Harbi moralim bozuldu yani. Bir yandan keşke izleseydim dedim. Bir yandan da iyi ki de izlememişim falan yaptım ama.
Valla ben haftalarca bekledim o sahneyi izledi artık izlemeyince dedim öğrenmenin vakti geldi. Walking Dead evrenini bilmemiz lazım abi bu oyun oynarken.
Evet. Vallahi ben o kafayla oynuyorum bu oyunu. Yani da o rol anlamda değil de çok sevmemin sebebi de o.
O hissi veriyor veriyor.
Daryl'ın ölmesi çok üzücü oldu abi. Daryl ölmez kardeş.
Ya şimdi öyle bir şey olmadı desek spoiler, oldu desek spoiler.
Susun.
Yani her türlü inanacak adam, anladın mı ne söylersek.
Rick büyüktür ol. Ben de Rick'çiyim ya. Rick'i severim ya. Rick'i. <laughs> Rick.
Ya Shane abimiz <laughs> vakti zamanında hakkı çok yendi Shane'in.
Kimin?
Shane.
Shane katıksız bir, affedersin.
Hayır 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 hayır. <laughs> Hayır.
Shane gelmiş en büyük
Hakkı yendi. Hayır. Hakkı yendi. Hakkı yendi.
Shane daha önce hiç görmediğim kadar büyük <laughs>
Hayır. Hayır. Hakkı yendi. Sonrasında sırf kötü adama çevirmek için o hale o hareketleri yaptırdılar. Başta haklıydı o adam.
Nasıl haklıydı ya? Ulan birlikte kankayız.
Ya abi.
Ölümüne abi kardeşiz. Ben evliyim.
Hayır bir şey diyeceğim.
Benim karım var.
<laughs>
Sen de ona yenge diyorsun. Amına koyayım, zombi sus.
Ya abi bunlar Amerikan Amerikan.
Zombi salgını oluyor. <laughs> Zombi salgını oluyor. Ben hastanenin içinde götüm titreye titreye kendi kendimi iyileştiriyorum 1,5 ayda.
Ama bunu bilmiyor ki.
Önemli değil. Ve sen diyorsun ki Tukan abim öldüyse yenge bana emanet diyorsun. <laughs> Tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bir dakika dur.
Bir kere bu adamlar gavur. Amerikan. Biz Türk'üz.
Ya ne fark eder kardeşim?
İkisi farklı şeyler.
Fark etmez. Sonucu yapıyorum yapıyorum. Ondan sonra ben o hastaneden çıkıyorum. 30 kilo vermişim iddia sonrası gibi. Çıkıyorum böyle deli gibi mücadele veriyorum, işte bir şeyler oluyor falan. Kasabaya bir geliyorum, daha 2 ay geçmiş. Kordi ile yengesi çadırdan çıkıyor amına.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Tövbe tövbe.
Bir şey diyeceğim. Bir kere burada bütün suç şeyine atıldı. Burada Lori suçun %50'sine sahip.
O başka. Bak o başka ama o şeye dönüyor.
Kimse ona gidip de bir şey demedi.
Affedersin. Ya çok çirkin konuşasım geliyor da.
Tamam anladım anladım anladım. Onu söylemene gerek yok. Anladım anladım.
Hani ilgilenmeseydi gibi bir durum oluşuyor, anladın mı? Evet.
Ama orada şey psikolojisine girmişler. Hani dünyanın neslimizin <laughs> devam etmesi gerekiyor demişler. Oradan mantıklı yani nesillerini devam ettirmek için olabilir.
Kardeşim nesilleri devam ettirmek istiyorsan bir 2 sene 3 sene 5 sene beklersin hani. Direnebildiğin kadar. Ayrıyetten herkesin diye zombiye dönüştüğü bir yerde nesil nesili yürütüyorsun amına koyayım.
Ama hayır o işte o insanlık medeniyetin savaşı, anladın mı yani?
Tamam evet de yani bir noktada bunun için 2 ay, 2 ay biraz kısa bir süre ya. <laughs> Yani gerçekten çok kısa bir süre.
Ya ben bunun etik tartışmasını yapamam. Kimisi için de 2 yıl kısa bir süre. Ben sadece ikisi de bunlara okey demişse yargılamamak lazım diyorum. Bana ters ama o adamlar bunu uygun bulmuşsa niye burada ahlak bekçiliği yapıyoruz?
Ya o ahlak bekçiliği yapmak için söylemiyorum. Sadece Rick'in yerine kendimi koyuyorum. Normalde Shane diye bir karakter olamaz benim içinde bulunduğum bir senaryoda.
Ya tamam da bak şöyle düşün. Rick'in yerine kendini koydun. Shane'i vurursun.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Kimse de Rick'i, yani Rick'in yerindeki adamı yargılamaz.
Değil mi yani? Adam kendi açısından haklı deriz çünkü kendi geçerli sebebi var.
Kardeşim bu dizide
Shane'in de geçerli sebebi var.
Lori, Eyşan, Shane de Cengiz amına koyayım.
Bu arada Eyşan da haklıydı.
Rick de Ömer.
Eyşan'ın da kendince haklı sebepleri vardı.
Eyşan nasıl haklı olabilir oğlum? Sen lan kafayı mı yedin ya?
Arkadaşlar kız kardeşini hayatını kurtarıyor. Bundan daha doğal ne var ya?
Ya tamam işte bak bunlar zaten küçük küçük böyle tohum niteliğinde atılmış tuzaklar. Tamam mı? Şimdi bunun yöntemi bu değil. Kardeşin öyle bir durumdaysa alırsın Ömer'i karşına. Seni çok seven, aşık olduğun adamı dersin ki durum bu. Ne yapacağız?
Aa işte bak öyle olmaz ama kardeşim.
Amına koyayım. Ya öyle olur oğlum. Allah Allah.
Bu konu ciddi bir dakika. Bu konu dikeliyorum.
<laughs> Yaraydık. Nerede şerefsizlik puşluk var onu savunuyorsun ya.
Bu konu ciddi bir... Hayır, bu konu ciddi bir konu. Babası tam bir manipülatör olan bir kız. Hayatı boyunca babası ne demişse yaparak büyümüş ve ona karşı çıkmayı dahi öğrenememiş. Ve babası kardeşinin hayatıyla onu tehdit ederek imaen gidiyor buna bunu yaptırıyor. Şimdi bu kız suçlu mudur ya? Ya bu gariban kardeşi yaşasın diye bunları yapmış. Kendi bile depresyona girmiş. Bedel ödeyen Ezel mi? Ulan 200'ün yandı. İki bıçak yedin. Ulan bu kız da depresyona girdi lan. <laughs> Ya o kadar değil. Adama da yazık ama yani sonuç itibariyle orada suçlu olan babası. Kızın suçu yok ki o yaşta.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Kordi haklı. Bence de haklı canım. Ben ölümüne Eyşancıyım. Cengiz de ana karakter. <laughs> Ömer sinek ya.
Bir de Cengiz'e gelelim falan diyorum.
Bir de Cengiz.
Cengiz'de sonra.
Peki Kerpeten Ali'ye ne diyorsun? Delikanlılığın her türlü kitabını yazmış.
O bak bir şey değil mi? Bak bir şey değil mi?
<laughs>
Bak Cengiz en azından şerefsiz olduğu belli olan bir karakter. Ondan bekliyorsun.
Evet.
Ama Kerpeten Ali o kadar delikanlılık, ağalık, babalık çekip sonra ulan babamın istediği yatı alacağım diye gidiyor salak salak hareketler yapıyor.
<laughs> Harbiden öyle bu arada. Adamın şeyi o.
Yakışmıyor yani.
Adam tekne almaya bütün cümle alemi satıyor amına koyayım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Vallahi ama olsun, gelmiş geçmiş en dizilerden biridir. Çok da severim.
Artı bir katılıyorum.
Nasıl haklıydı ya?